Değil mi ya? Korku filmlerinde beyaz elbiseli kızlar olur ya böyle küt saçlı. <laughs> Ne oldu?
Gel seni yenelim. Bir şey olmadı.
Aa, niye kızdın bana? Niye iyi değilsin? Ne oldu?
Ya şaka yapıyorum. Gündüz gündüz yayın açıp makyaj yaptığım için. Bir de hangimizin psikolojisi iyi ki?
Benim çok kötü.
Normaliniz bu oldu şu an.
Bence de.
Nokta nokta hoş geldin. Ne oldu?
Nereye gideceksin?
Allah Allah, bütün chatim bunu soruyor. Nereye gidebilirim Allah için? Kahve içmeye, dondurma yemeye. <laughs> Demir teşekkürler. Demir hoş geldin. Gündüz bambaşka bir kitle var. Hiç görmediğim destekçiler, hiç görmediğim izleyiciler var.
Değil mi?
Evet. Komando, Cano. Teşekkürler. Bak makyajsızım ya şu an Berkay. Beni sinir etmek için ne yazıyorlar biliyor musun? Gökçe sen misin? Bu kim?
Eyvah. Aynı neyi var ki? Zaten bir ruj sürüyor Gökçe. Değil mi?
Ya eyeliner falan da sürüyorum bazen. Maskara, allık, işte concealer. <laughs>
Başka bilmediğim birkaç bir şey daha söyle. <laughs> Fondöten?
Yani bilmiyorum ya. Bazı günler sürmüyorum. Kimin hesabı çalınmış be?
Eyvallah. Senin hesabın. <laughs> Öyle mi diyorlar?
Aman ya. Of chat ya. Komando teşekkür. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Bana da öyle demişlerdi sakal tıraşı olduğumda.
Çok ayıp ediyorsunuz. Komando teşekkürler canım.
No make-up. Sizin de işiniz zor. Bir sürü şey sürüyorsun. Rahatsız etmiyor musun ya? Olmuyor musun?
Yazın rahatsız ediyor evet. Ben ortalarda geziyorum yani el becerim o kadar iyi değil. Böyle bir güzel kombin yapma, iyi makyaj yapma konusunda çok hala gerideyim ama el alışkanlığı işte. Gökçe gelecek mi yayına?
Ne?
Bir ruj biliyor musun? Ruj sürmeyince çok ince göründüğü için dudaklarım. Çok ayıp ediyorsunuz chat.
Dur ben şaşkınlıkla izliyorum. Neler sürecek daha bakayım.
Çok ayıp ediyorsunuz chat. Bu ne?
Bence hiçbir değişiklik yok. Aynı Gökçe. Bak bir şey söyleyeceğim.
Artı açıkladım onu. Ha canım.
Ruj sür önce.
Aynen. O kurtaracak zaten.
Önce ruj sür bak görecekler arada fark olmadığını.
Aynen. Öyle yazıyorlar. Geçen ruju sürdüm Gökçe geldi yazdılar. Hangi renk süreyim? Kahve tonları dediler ama geliyorum ben. Geliyorum.
Gökçe söyler misin edit yapmış. Gökçe edit yapmış ama Gökçe gitti. Gelirse beğenir. Niye beğenmesin? Gökçe edit yaptım beğenebilir mi? Ama kim edit yaptı diyeceğim şimdi. User 67 74 25 38 58 83 0 hesabı sana edit yapmış desem. Seni nereden bulsun?
2K olacağım. Vefa Zeynep, teşekkürler. Sür bakayım. Gökçe'yle de yayın yapsana bu PK'dan sonra diyorlar. <laughs> Ya çok tatlı. Uzun eyeliner çeksin.
Senin annen kaç yaşındaydı?
Benim mi? Al. <laughs> Ciddileştim mi?
Ha?
65.
Benimki de tam 63 yaşında. Şey diyecektim.
Hı.
<laughs> Nasıl oldu? Bir yaştan sonra ekstra duygusal ve şey olmuyorlar mı? Böyle <laughs> her şey ağlama modunda. <laughs> Çok hassas oluyorlar ya. Yalnız Kurt hoş geldin.
Benimkiler şey oldu. İşte bir evlat özlemi var şu an benimkilerde.
Aa, olmaz mı?
Ama
Yeni bir tane yapsın. <laughs>
ya keşke de beni bir salsalar.
Ben o yüzden köpek aldım ya.
Ben köpek aldım, köpeği aldım kendi evime getirdim. Gökçe'yi sol gösteren kirpikleri ipek kirpik yapsa olan şey. Doğan hoş geldin.
Abi döküyormuş o döküyormuş. Güzellik uzmanı bir kadınla tanıştım. Kendi şeyi var.
Kirpiği. <laughs> Neyi var?
Gökçe abla geldi yazıyorlar da şey yapamadım. Kadın kendi bile yaptırmıyor. Onu söyleyecektim size.
O sermayeden yememek için yaptırmıyordur.
Hayır kendi açıkladı dedi ki ben dedi yaptırmıyorum çünkü dedi kirpiğimi döküyor dedi. Ya ben de içimden vay şerefsiz. <laughs> Millete niye yapıyorsun?
Akşama kombin seçecekmişiz.
Aa, bana mı?
Sana kirpik liftingi. Arkadaş hiç anlamadığım şeyler konuşuyorsunuz.
Kaç?
Doğan aleykümselam abi, ne haber?
Aynen. İşte onun geçicisi burada bu ısıtıcılı kıvırıcı.
İyi.
Yalnız Kurt teşekkürler.
<laughs> Isıtıcılı kıvırıcı ne ya?
Geldi. Bu böyle açılıyor şuradan. Tıklıyorsun işte böyle açılıyor. Şarjı yok şu an. Isınıyor hemen tamam mı? Sonra şu araya kirpiğini alıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Şurası sıcak. Saç kıvırır gibi kirpikleri kalıcı bir şekilde bir günlüğüne falan kıvırıyor.
Bir şey soracağım, gözün yanmıyor mu?
Çok yakın yaparsan bayağı sıcak oluyor. Komando teşekkürler komando.
Abi neler yapıyorsunuz siz ya?
Kirpiğim var abi bak şimdi. Bak.
Var.
Kirpiğimi ispat etmeye çalışıyorum. Bayağı kirpiğim var bak şimdi.
Var var.
Görünüyor musun? Fazla fazla var yani ama hiç görünmüyor şu an.
Bana neler yaptırıyorsunuz ya? Bayağı var bak, gördünüz mü? Ama kamerada yok, evet.
Kızın kirpikleri Gökçe'ninkiler gibi. Kaşlarını yaptırsın. Bak, kaşlarını yaptıracak mısın Gökçe? Hemen bırak şimdi yayını kapat, git kaşlarını yaptır. Hemen ama şu an.
<laughs> Şimdi Samara'ya dönüşeceğim bak. Hoş geldin Gökçe, hoş geldin. Hoş geldin Gökçe, hoş geldin. <laughs> Seviyorum sizi lan. Seviyorum böyle, aferin. Kaliteli mizah.
Vazelin sürüp kıvırırsa o da kalıcı oluyormuş.
Ana. Ama o vazelin çok felaket bir şey çıkmıyor ya. Yarım Gökçe geldi yazmışlar.
Üst dudağına da dolgu yaptıracakmışsın.
Ha ha.
Kontür yapacakmışsın bir de.
Ha oldu. Başka?
Birinin profil fotoğrafına bakacakmışsın.
Hepsine çok saygı duyuyorum. Devam etmek çok zor. Böyle psikolojisi yerinde olan hiç kimse buna devam edemez. Komando teşekkürler. Efendim Mehmet Ali. Bak yetiştiği kadar yetişmeye çalışıyorum.
Üst rujunu yamuk sürmüşsün. <laughs> Lifting yaptıracakmışsın.
<laughs> Ya sabır, ya sabır ya.
Ben bunları okuyacağım sana.
Oku oku hepsini oku.
<laughs> Nereliymişsin? Antalyalı.
Antalyalıyım. Sen anlatsana birazcık Berkay'a. Berkay'a yazsanıza. Neyi eksik, neyi yok Berkay'ın, neyi kötü. Bir iyice inceleyin kaşını, bıyıklarını, saçlarını, kilosunu, <laughs> dişlerini, kulağındaki küpesinin rengini, tişörtünün rengini. Bir Berkay'ı kendimden atayım kanka, bir kendimden atayım.
Evet ya Gökçe. Dolgu. Dolgum mu eksik benim? Benim 6 kilo dudağım var be, ne dolgusu?
Sana dolgu mu yazdılar?
Bana da dolgu yani. Kaşını düzelt.
El Habibi yallah. Yani hoş geldin. Hoş geldin ne demek Arapça ya? Kaşları kötü sabitlesin sana diyorlar. <laughs> Berkay'a başladılar şimdi. Kasıntı, sana kasıntı diyorlar kanka.
Bana hep öyle diyorlar. Niye?
Bilmem. Bana da şey diyorlar. Samimiyetsiz. İşte itici, itici çok diyorlar. Çıkarcı falan diyorlar. Biraz düşündüm ve şuna karar verdim. Beni kendileri, kendi çerçeveleri kadar görebilecekleri için bu kişiler kendileriyle alakalı bu durum. Benimle alakalı değil. Ama özgüven problemi yaşayan, bazen ben de özgüven problemi yaşayan biri olduğum için şunu çok net anlayabiliyorum. Bazen kendine çok güvenmediğin için karşıdaki normal bir insan sanki seni aşağılıyor gibi hissedebiliyorsun.
Asla öyle biri değilim. Hiçbir zaman kimseye yüksekten bakmadım. Hiç, hiç kimseye.
Ben baktığım için galiba. Ben bakıyorum çünkü. <laughs>
Ama bunun sebebi bu. Çünkü ben de özgüven problemi yaşadığım zamanlarda hiçbir şey yapmayan X bir insana bu da ne havalı ya kendini bir şey sanıyor gibi komplekslere girdiğim oluyor yani.
Onu bana çok diyorlar. Bir şey söyleyeyim mi? Üniversiteden beri. Sen çok egolusun, çok havalısın, çok kasıntısın.
Bunu diyenler kendilerine güvenmeyenler işte. Ben de zaman zaman kendime güvenmediğim için herkesle empati kurabiliyorum çoğu konuda.
İşte.
Anlıyorum yani ama işte
Hiç öyle değilim bence ama Gökçe.
değilsin canım, hiç değilsin.
Sen beni ayna olarak mı kullanıyorsun şu an?
Şu an sizi ayna olarak kullanıyorum.
<laughs> Yaş kaç? Ben 32 yaşındayım.
Hiçbir işe yaramayan makyaj malzemeleri geldi.
Niye küpe takıyorsun?
Ne oldu şimdi mesela?
Seviyor.
Yani iki kaş arasında 150 liralık bir fark görüyor musun? <laughs> Ya çok gereksiz ya. Tamam evet yapıştırıyor. Hiç.
Şey sürüyorlar oraya. Pirit.
Aynen bu arada.
Sürsene.
Oho daha şey olurdu. Şimdi mesela bu iyi mi şu an? <laughs> Bu iyi mi karşıma şu an?
Bir şey söyleyeceğim. Ya, sen niye yukarı dikiyorsun kaşlarını ya?
Ne bileyim ya. Ne?
Yana yatırsana böyle.
<laughs>
Ben de chat gibi oldum ha.
Onur abi çok bozdu psikolojimi çok. Bütün cümleleri argo anlıyorum. Allah'ım ya atacağım artık kendimi. <laughs> Ne olursunuz ya. Abimden kurtuldum, Onur abi başladı.
<laughs> Oldu ha. Saçını ne yapacaksın?
Bir şey yapmadım ki aslında. Dur rimel süreyim. Saçımı bilmiyorum ki ne yapayım.
Örsene iki yandan.
Saat geç olmadıysa bir tane Dyson alacağım. Ben şey sanıyordum, onların kafaları dönüyor sanıyordum. Meğer saç dolanıyormuş etrafına. Dilim dönmedi.
E işte dönüyor ki doluyor.
Dönmüyormuş. Öyle bir teknoloji varmış ki saç onun hava akımıyla saç onun etrafına dolanıyor. Saç dolanıyor.
Ha, o sabit kalıyor.
O sabit kalıyor. Çok enteresan. Fakirlik böyle bir şey <laughs> arkadaşlar. Niye lan? Saçmalamayın. 17 bin liraya değer mi? Yazsana da chat.
Kıyafet alacak mıymışsın?
He anasını satayım ya.
Alma artık.
Allah Allah.
Kıyafet yeter. Teşekkürler, sağ olun.
Kaç kardeşin var? Bir. Değer değmez. Asla değmez. Değmez.
Thank you. Akşam için kombin seçelim. Değmez almasın diyorlar.
Tarzını değiştirecekmişsin.
Bunu bana hep söylüyorlar ama bence bu vücudumun birazcık orantısız olmasıyla alakası var bunun. Omuzlar biraz dar, basen biraz geniş. O yüzden birinin giydiği kıyafetin aynısını giydiğimde bende demode duruyor bence. Bilmiyorum.
İşte kendine ne yakıştırıyorsan. Hacı senin baban da müspet yapıyor.
Ya evet, ben spor seviyorum.
Evet.
Tulumları çok seviyorum. Belden dekolteli şeyler güzel oluyor bence. Ağam bizimle eğlenir. Hayır, giyinmeyi bilmiyorsun yazmışlar. Bana atılan bazı şeyler, yani bakıyorum tamam, spor sana yakışıyor.
Arkadan alsın. Şimdi Gökçe'cim bak, bu normal saç düzleştiriciler saçı yıpratıyor.
Ben çok geç hazırlanıyorum ya. Komando. Ha canım.
Ama Dyson hava akımıyla yaptığı için saçı yıpratmıyor. Tamam mı? O yüzden fiyatı artmadan bence al.
Ciddi misin sen?
Chatimden biri yazdı da ben biliyormuş gibi söyledim.
Ha, saçı yıpratmıyor. O yüzden pahalı. Okey.
Saçın mı daha değerli şimdi? Anladın mı?
Para. <laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Bence de para daha değerli. Ama benim saçım olmadığı için de öyle düşünüyor olabilirim.
Ya geçen bir erkek kuaföründe bayağı bir sıra gördüm kanka.
Hayır.
Çok enteresan ama hepsi geldi. Çok komik geldi bana ya. Çok komik geldi. Ne hayat çok trajikomik biliyor musun? O kadar çok an var ki böyle seyretsen kahkahalarla dolacaksın yani. Gerçi vardı vardı ama yani <laughs> iki katı iki katı.
Sakalları var mıydı?
Kıvırmadı ya. Şarjı bitmiş, kıvırmadı. Üf. Ersoy Mustafa yeni abone geldi. Ya şu yıldızlı yorumu biri deneyebilir mi? Nasıl oluyor? Aa Demir Bey. Saatlikte 9 yaptı. Kim bu Demir? Teşekkürler.
Peruklarını şekillendiriyorlardır belki de.
O nasıl bir burundur mu? Kötü mü? Allah Allah.
Bir tane pembe elbisen varmış, çok yakışıyormuş sana.
Ha doğru. O elbise mesela vücudumu kötü göstermiyor. Evet, demek ki ben giyinmeyi bilmiyorum. Şu an ikna oldum hemen. Doğru doğru, haklı. Demir teşekkür ederim. <clears throat> Ay sesim gitti. Şunu bir süreyim bir dakika. Doğru doğru. Eyeliner çok yakışıyor ama her gün de üşeniyorum ya. Kahve tonunda ruj sür.
Kalıcı eyeliner yaptırsana.
Düşündüm biliyor musun? Çünkü her gün silince bir de yıpranıyor yani böyle böyle. Her gün sil, her gün sil.
Hmm.
Kırışıyor.
E kalıcı yaptır.
Bilmem. Sakın yaptırma. <laughs> Hayır. Hayır, hayır. Ha zararlı. O da mı zararlı? Yıka sen de. O kadar haklısın ki.
Neyi zararlı ya?
Makyaj boyasıyla yapıyorlar işte.
Kalıcı dövme gibi. Sana bir şey diyeyim mi bu arada Berkay?
Hı.
Sen bir dövmeci olarak evet aslında farklı şeyler ama microblading diye bir şey var hani.
Hı hı.
İnsanlar gerçekçi kaş böyle bildiğin yakından bakıyorsun tüy gibi duruyor yani. Şöyle bakıyorsun tüy.
Aynen.
Onu da yapsana sen o işi de.
Aslında ben çok minimal küçük dövmelerde aynı iğneyi kullanıyorum biliyor musun? O kaş iğnesiyle. Aynı marka aynı şey. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şimdi linçleneceğim de uğraşılmıyor.
Ha şey tamam anladım.
Olmuyor evet olmuyor.
Çok iyi anladım.
Çok güzel moralini bozmasın. Gökçe tamam ağlama sen de artık.
Teşekkür ederim Kiper Ömer.
Yanında pembe elbise giysin.
Maske hoş geldin. Sen genelde üstünü güzel giyiniyorsun ama altın pek olmuyor. Altın olmuyor çünkü. Konuşturma beni şimdi.
En büyük Beşiktaş. Kesinlikle Cihan.
Ben izlesem hiç diye bu kadar değerli bir tab King. Abi pembe elbise giy. Sade renk geldi. Bu saatte yayın olmaz. Ben kaçıyorum canım.
Öpüyorum. Dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Böyle. Güzel bir cin al bence. Sen güzel değilsin, sempatiksin. Annem gibi konuştun. <laughs> Bu yayınlardan itibaren artık kalbim yaralı, gönlüm yaralı, sana nerede sen açtın aramı. Asedik hoş geldin Asedik. Yakup teşekkürler.
Bütün moralimi bozdunuz ya. Üf, ne cins insanlar var. Yorum mu istedik senden be? <laughs> Bir saniye bir saniyeyi tutmuyor. Oğlum senin şarkılarını ezbere biliyor 5 yaşında. Ben ezbere bilmiyorum. Kurban olurum. Ben ileride Serdar abi. <laughs> Serdar abi benim ilerideki halim ya. Bunu böyle çekmeyeyim ama. Ben aslında onun çok komik ve çok şey olduğunu düşünüyorum. Bilge biri olduğunu düşünüyorum şey açısından. Mesleğini zaten yalamış yutmuş bir adam. Jenamon. Thank you. Jenamon. Benim mesajlar düşmüyor mu? Komando. Bak tam ekran yapıyorum, tamam mı? Bakıyorum güzel kardeşim. Yorumlardan şarkı yapar mısın yine? İnşallah.
Siz lafanı Türkiye'çiler yayına geldi mi? Türkiye'çi hayratı bu kurmancı ona da bir hoş geldiniz. Çok hoşlarına gidiyor onların. Kubani hoş geldin.
Hoş bulduk. Eminacığım. Selamlar. Selamlar. Selamlar.
Tabii.
Ya. Komando.
Türkiye'çi bixêr, Türkiye'çi bixêr, Türkiye'çi. Serçav Emre bixêr.
Kamil.
Haydi dostlar benim hadi. Hadi babacan hadi ya. Şevko aşağı, Şevko hemen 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 hemen. Dur baba yorgun bir gelsin arkadaşlar. Baba yorgun bir gelsin. Hemen hemen dostlarım hemen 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 hemen. Evet. Hadi dostum benim, hadi dostum benim, hadi. Aa. Abi dört olduk abi. Dur şimdi baba yorgun gelecek arkadaşlar, baba yorgun gelecek. Hadi lo.
Ailem çok düşünüyorum. 3000 almamız lazım gençler.
Arkadaşlar dur, arkadaşlar dur, geri dur, geri arkadaşlar dur, geri. İsmail hoş geldin İsmail.
Ekran varsa bas bas bas. Bu gece görüşürüz Kiko Ömer. Ailem niye olmasın ya? Beni melekler mi getirdin bana? Allah Allah, Serdar Baba nasıl yayında?
Alkış dostum, Alt üst, alt üst. Alt üst olsun.
Ederim. Akşam daha iyi. Akşam yayın varsa
Alt üst olsun, alt üst. Ya baba yorgun ondan 10 tane alsın, 10 tane 10 10. Ondan 10 tane alsın baba.
Aa, çok izleniyor. Güzel oynuyor ya. Buraya hoş geldin. Binler gitmesin. Güzel dans ediyor işte.
La biz hala dördüz la.
Nasıl oluyor ya?
Eren. Xırrı babete de kuna takim Eren. Eren Ölger. Xırrı babete de kuna takim Eren. Xırrı babete de kuna takim. Dar çık biraz. Dar çık. Çık. Ne söyleyeyim sana?
Tunan teşekkürler.
Nasıl?
Hadi ya.
Valla selam abi amel muhar. Hadi İbrahim, hadi canım benim İbrahim, hadi. Tamam, gel. Gel kapı açı gel. Ben de 8'e kapatıyorum arkadaşlar. 10 dakika sonra ben de kapatıyorum, 10 dakika sonra. 10 dakika sonra ben de kapatıyorum. Aa,
İki katı. Oo, eldiven geldi bir de eldiven.
Kalksız adam ne kadar kıskanıyorsun beni ya, yemin ederim ya.
Eldiven, eldiven, eldiven.
Ne kadar kıskanıyorsun beni ya, yemin ederim ya. Bak yakışıklısın, boylu postlusun.
Berşan hoş geldin.
Ama terbiye, şeref, ahlak yok sende. Kıskanç aç köpeğin birisin sen.
Komando teşekkürler komando.
Yemin ederim Suat Koyuncu hoş geldin Suat.
Ne oldu niye?
Çok kıskanç bir adamsın sen ya. Yemin ederim ha, çok kıskanç bir köpeksin sen ya. Dinime iman var. Çok kıskançsın.
Canımı sıktılar. Aslında kolye var tabii ki. Tamam mı?
زريان من خوشك زينة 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 كنك عبد عبد العين.
War Zeynep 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 Alel de babi bedeyne.
Baba ne yap? Baba bunlar ne yaptı baba? Baba da hadi baba tadını kırın baba da hadi. Tadını kırın baba da hadi ya. Baba!
Xoşnama komende ber qurbana çavê wan. Xoşnama dilanê ber digeli hevala.
Bana teşekkürler. Ne güzel oynuyor ya.
Ava pandir esmiye Zeynep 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 Ava pandir esmiye Kemoka rasıl ayne. Zerya min xoşik war Zeynep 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 Nazar osmahiye.
Hemen. Hemen. Hemen.
Çok terledim. Ben kaçıyorum Emine. Ben gidiyorum.
Başla bitsin bitsin.
Kapatacağım.
Saat bitsin saat. Bir dakika kalmış ha.
Tamam.
Gel. Ben de mahvoldum baba.
Ay ay ay.